Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Ne yapalım? Hemen hiç vakit kaybetmeden denememize başlayalım. Bakalım ilk soru bize ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi eski Türk topluluklarında sosyal yapıyı oluşturan unsurlardan biri değildir diye sormuş. Bunu size küçükten büyüğe doğru da ne yapabilir? Sıralayabilir arkadaşlar, sıralatabilir. O yüzden dikkatli olalım. Şimdi küçükten büyüğe doğru sıralanışı nasıldır? Önce Oğuş'tur arkadaşlar. Daha sonra Uruk'tur. Daha sonra Boy'dur. Daha sonra Bodun'dur. Daha sonra ise İl'dir. Üçüncü sırada ne gelecektir? Boy gelecektir. Sıralaması bu şekildedir. Bunları bilelim. Ama ülüş bunların içerisinde yer almaz. Ülüş ne demektir? Boyların kurultayda yiyecekten alacağı paya veya hisseye verilen isimdi. Oğuş'un kelime anlamı neydi? Aile demekti. Uruk'un kelime anlamı sülale demek. Boy sülaleler birliği. Budun millet demek. Millet. İl ise devlet demektir sevgili arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Önemli bir soru kalıbıdır. Geldik ikinci soruya. Mısır tarihiyle ilgili araştırma yapan bir tarihçinin bölgede aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bir bulgu bulması beklenemez diye sorulmuş. Arkadaşlar bakıldığı zaman Mısır'daki devletleri ve Mısır'a hakim olan devletlere bakıldığı zaman ben bunu time diye kodluyorum. Time artı Osmanlı. Şimdi T Tolunoğulları, I İhşitler ya da Akşitler, M Memlükler, E Eyyubi artı Osmanlı Devleti vardır. Ama Gazneliler yoktur arkadaşlar. Gazneliler Afganistan çevresinde kurulmuş bir devlettir. O yüzden cevabımız E şıkkı oldu. Geldik üçüncü sorumuza. Türkiye Selçuklu Devleti Sinop, Samsun, Antalya, Alanya gibi bölgelere sahip olmuştur. Yollar üzerine kervansaraylar inşa eden Selçuklular, şehir merkezlerinde çarşı ve pazarlara yakın yerlere de han ve kapalı çarşılar kurmuşlardır. Türkiye Selçuklu Devleti'nin bu faaliyetleri hangisinin gelişmesinde etkili olmuştur diye sormuş bizlere. Bu durum tabii ki de hangisi üzerinde etkili olacaktır? Kervansaray gördüğünüzde arkadaşlar ne yapın, hemen ticarete gidebilirsiniz. Burada cevabımız ticaret olmuş olacaktır. Ayrıca Türkiye Selçuklu Devleti ticarete girişmek için de sigortacılık sistemini oluşturmuş. Soyulan tüccarların ya da zarar gören kervanların zararlarını da devlet tarafından ne yapacaktır? Karşılamış olacaktır. Cevabımız ticaret oldu. Selçuklu'da ticaret önemlidir. Geldik dördüncü sorumuza.
Osmanlı Devleti ile Timurlular arasında yaşanan Ankara Savaşı'ndan sonra Anadolu'da beyliklerin büyük bölümünün yeniden kurulması yargılarından hangilerini kanıtlar niteliktedir diye sorulmuş. Anadolu Türk Siyasi Birliği arkadaşlar ne olacaktır? Bozulmuş olacaktır. Tekrar beylikler kurulacaktır Ankara Savaşı'ndan sonra. Moğol hakimiyeti başlamıyor arkadaşlar Anadolu'da. O Köse Dağı Savaşı'ndan sonra olacaktır. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü bozulmuş olacak mıdır? Evet arkadaşlar, bu durumla birlikte bozulmuş olacaktır. Cevabımız 1 ve 3 olmuş oldu. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyüyüp gelişmesinde katkı sağlayan gruplar arasında hangisinin yer aldığı söylenemez demiş. Bunların arasında ahiler, Anadolu gazileri, Anadolu bacıları, aptallar yer alırken suhteler yani öğrenciler yer almamıştır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı oldu. Ahiler, Gaziyanurum, Bacıyanurum, Abdalanurum dediğimiz kısımlar yer alıyor. Ama Suhte medrese öğrencisidir. Geldik 6'ya. Osmanlı Devleti tebaasından yani halkından olan Hristiyan ailelerden devşirme sistemiyle alınan çocukları eğiterek bunların asker olmasını veya devletin önemli kademelerinde yer almasını sağlamıştır. Bu uygulamaya verilen isim nedir? Değerli arkadaşlar, bu uygulamaya verilen isim kulluk sistemidir. Padişahın yargı yetkileri arasında da bulunan kulluk sistemiyle padişahın devşirme kökenli kişiler üzerinde ayrıca öldürme yetkisi de bulunuyordu arkadaşlar. Burada cevabımız kulluk sistemi oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun'da alınan kararları padişahın onayından geçtikten sonra kaydedildiği defterlere ne isim verilir? Divan-ı Hümayun'da mühim konular konuşulur. Mühim konular da mühimme defterine kayıt edilir. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz sevgili dostlar. Cevabımız E şıkkı oldu. Hangisi kadıların idari görevleri arasında yer almaz? Kazaların yönetilmesi idari görevidir. Nikah, miras paylaşımı ve boşanma işlerinin yapılması, bu daha çok arkadaşlar adli görevler arasında yer alır. Esnafların denetlenmesi idari, üretim ve pazar yerlerinin kontrolünün yapılması idari, vergilerin düzenli olarak toplanıp hazineye aktarımının sağlanması yine idari görevleri arasında yer alıyor. Cevabımız B şıkkı oldu. Geldik 9'a.
Hastalıkların insanlarda teker teker meydana geldiğini sanmak hatadır. Hastalık insandan insana bulaşmak suretiyle geçer. Bu bulaşma ise gözle görülmeyecek kadar küçük fakat canlı tohumlar vasıtasıyla olur şeklindeki teoriyi ortaya koyan ve Fatih Sultan Mehmet'in de hocalığını yapan bilim insanı kimdir? Ayrıca Risaletün Nürriye ve Maddetül Hayat gibi isimleri yer alıyor. Mikrobu tanımlayan kişidir. Ayrıca kimdir bu isim? Akşemseddin'dir. Cevabımız Akşemseddin oldu. Geldik ona. Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda yapılan ıslahatların etkili olamamasında hangilerinin rolü olduğu söylenebilir demiş. Bizlere alınan önlemler yüzeyseldir 17. yüzyılda. Islahatlar topluma hitap etmiyor 17. yüzyılda ve kişilerin hayatlarıyla sınırlı kaldığı için etkili olamamıştır 17. yüzyıl ıslahatları. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Ayrıca Avrupa'da örnek alınmıyor daha. 11'deyiz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan Yaş Anlaşması'nın özelliklerinden biridir demiş. Yaş Anlaşması'nın önemli özelliklerinden biri nedir? Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu ne yapacağız? Kabul edeceğiz. Değerli arkadaşlar, burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Geldik 12'ye. 1876'da birinci meşrutiyetin ilan edilmesiyle kabul edilen Kanun-u Esasi ırk, dil ve din anlayışına göre değil, hukuki vatandaşlık anlayışına göre hazırlanmıştır. Bu anayasa ile bütün Osmanlı vatandaşları kanun önünde haklar ve ödevler bakımından eşittir ilkesi benimsenmiştir. Buna göre birinci meşrutiyet dönemiyle ilgili olarak hangilerine ulaşılabilir diye sorulmuş bizlere. Şahsi hürriyetler güvence altına alınmaya çalışılmış mı arkadaşlar? Bakıldığı zaman alınmış. Osmanlıcılık fikrine göre hareket edilmiş mi? Edilmiş. Burada ırk, dil ve din anlayışına göre değil, hukuki vatandaşlık anlayışına göre hazırlandığından Osmanlıcılığı çıkarabiliyoruz. Osmanlı Hanedanı güvenliği sağlanmıştır. Çıkarabiliyor muyuz? Hayır arkadaşlar, buradan bu durumu ne yapamayız? Çıkaramayız. O yüzden burada cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu anayasa ile bütün Osmanlı vatandaşları kanun önünde eşittir ilkesi benimsendiğinden dolayı birinci meşrutiyet dönemiyle ilgili olarak neye ulaşabiliriz? Şahsi hürriyetler güvence altına alınmaya çalışıldığına, iki Osmanlıcılık fikrine göre hareket edildiğine ulaşabiliriz. Cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. Geldik 13'e.
Osmanlı'dan koparak bağımsız olan ilk topluluk Yunanlar olmuştur. Hangi anlaşmayla olmuştur? 1829. Hangi anlaşma? Edirne Anlaşması'yla bağımsızlığını ilan edecektir Yunanlar. Hangisi İngiltere'nin Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü korumaktan vazgeçtiğine kanıt olarak gösterilemez demiş. Mısır'ı işgal etmesi gösterilir. Sırbistan, Romanya ve Karadağ'ın bağımsız olmasını onaylaması gösterir. Boğazlar üzerinde etkili olmayı amaçlaması gösterir. Arapları Osmanlı Devleti'ne karşı kullanması gösterir ama Kırım Savaşı sırasında Osmanlı Devleti'ne borç vermesi göstermez. Arkadaşlar cevabımız değişik oldu. Hangisi Osmanlı Devleti'nde yaşanan 31 Mart olayının özellikleri arasında yer almaz diye sorulmuş. Rejime karşı ilk isyandır biliyorsunuz ki. Azınlıklara karşı tepkiyi artırmış mı? Hayır, bu durum artırmaz. Arkadaşlar padişah değişikliğine neden olmuştur. İkinci Abdülhamit inmiş, yerine 5. Mehmet Reşat geçmiştir. Ordunun yenilik taraftarları olduğunu ortaya koymuştur. İttihat Terakki'nin etkinliği de artmıştır. Geldik 16'ya. Birinci Dünya Savaşı'nda amaçlarıyla açılan cepheyi sormuş bizlere. Bakıldığı zaman Rusya'ya yardım gönderilmesi, Abadan Musul petrollerinin İngilizler tarafından korumak istenmesi, Türk kuvvetlerinin İran'a girip Hindistan'ı tehdit etmesini önlemek istenmesi hangi cephe? Irak cephesidir. Sevgili arkadaşlar, bu cephede ayrıca Selman-ı Pak ve Kutul Amare gibi başarıları elde ediyoruz ve İngiliz komutanı da General Townsend ve yaklaşık 12 binde İngiliz askeri esir alınıyor bu cephede Irak'ta. Geldik 17'ye. Amasya Genelgesi'nde yer alan milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesi durumlarından hangilerinin kanıtlar niteliktedir diye sormuş bizlere. Bu maddeyle yönetim hakkının millete verildiğini gösteriyor mu? Değil mi? Milletin azim ve kararı diyor. Var. Demokratik bir anlayışın benimsenmek istenmesi millet dediği için var. Ulus egemenliğine geçişin yolunun açılması yine millet dediği için vardır. Bu durum cevabımız hepsi olmuş oldu. Geldik 18'e. Hangisi Osmanlı hükümetinin Anadolu'da oluşan milli gücü yok etmek amacıyla gerçekleştirdiği faaliyetlerden biri değildir diye sormuş. Bakalım, milli mücadele yanlısı kişilerin görevden alınması bu vardır. İtilaf devletlerinden yardım alınarak askeri birlikler kurulması vardır. İstiklal mahkemelerinin kurulması var mı? Arkadaşlar bakıldığı zaman yoktur. Çünkü İstiklal Mahkemesi Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti tarafından kurulmuştur. İstanbul hükümeti değil. O yüzden cevap Ceyhan oldu. Şeyhülislam'dan Kuvayi Milliyecilerin vatan haini olduklarına dair fetva alınması vardır. Aralarında Mustafa Kemal'in de bulunduğu bir grup mücadelecinin idama mahkum edilmesi de vardır.
19'dayız. Mustafa Kemal bizim bu büyük zaferimizin doğuracağı büyük sonuçlar yalnız Türkiye'nin yazgısı üzerine etkili olmakta kalmayacak. Aynı zamanda bütün zulüm görmüş milletleri kendi yaşam ve bağımsızlıklarını tehdit eden ve baskılayan zalimler aleyhine hareket için yüreklendirecektir demiştir. Mustafa Kemal milli mücadele ilgili hangisini vurgulamıştır diyor. Mustafa Kemal bu sözleriyle mücadelenin evrensel boyutunu ne yapmış bizlere ortaya koymuştur. Lozan görüşmelerinin aşağıdakilerden hangisinin taraflar arasında anlaşmazlık konusu olduğu söylenemez demiş. Yabancı okullar Fransa ile yaşadık. Ekonomik hukuki ayrıcalıklar yani kapitülasyonlar var. Boğazların yönetimi var. Komisyon kalkmamış ama yönetimi Türkiye'ye bırakılmış. Başkanı Türktü. Azınlıkların durumu var. Ama yönetim anlayışı ile ilgili Türkiye'nin herhangi bir konu yoktur. Geldik 21'e. Atatürk'ün inkılap anlayışı şu evrelere ayrılabilir. Yeni ve modern Türk devletinin kurulması, laik devlet yapısının oluşturulması, kanunların dünya ihtiyaçlarına göre düzenlenmesi, ilmin hayatta tek gerçek kılavuz olarak kabul edilmesi. Aşağıdaki gelişmelerden hangisinin doğrudan bu evrelere göre gerçekleştirildiği söylenemez demiş. Medeni kanunun kabul edilmesi, üniversite reformunun yapılması, topraksız köylere toprak dağıtılması, tekke zaviyelerin kapatılması, medreselerin kapatılmasını vermiş. Bakıldığı zaman şimdi arkadaşlar medeni kanunun kabul edilmesi, üniversite reformunun yapılması, medreselerin, tekke zaviyelerin kapatılması bu evrelerle ilgilidir ama topraksız köylülere toprak dağıtılması bu bağlamda bundan da hiçbir alakası yoktur. Cevabımız C şıkkı oldu. Laik devlet yapısının oluşturulması, tekke zaviyelerin kapatılması, medreselerin kapatılmasıyla ilmin hayatta tek gerçek kılavuz, üniversite reformu, kanunların dünya ihtiyaçlarına göre de medeni kanunla alakalı. 22'deyiz. Atatürk ne demiş bakalım. Devlet, vatandaşların mesleklerinde çağdaş ölçülere göre ilerlemelerini sağlamalıdır. Bu sebeple vatandaşın eğitimi, terbiyesi, sağlığı ile yakından ilgilenmelidir demiştir. Atatürk'ün bu sözü devletçiliğin hangilerine vurgu yaptığı yönlerinden savunulabilir demiş. Bizlere Atatürk'ün devlet vatandaşların arkadaşlar mesleklerinde çağdaş ölçülere göre ilerlemelerini sağlamalıdır. Terbiyesi, sağlığı yakından ilgilenmelidir vatandaşın eğitimi. Bu sözü devletçiliğin bir sosyal, iki ekonomik yönüyle alakalı olduğunu ne yapmış? Vurgulamış Mustafa Kemal. Bir sosyal, iki ekonomik yani üç yer alan ekonomik olacaktır. Siyasi yoktur. Burada cevap 1-3 oldu.
Yeni Türk Devleti'nde aile hukuku ile ilgili düzenlemeler de yapılmasına karar verilmiştir. Bu amaçla çalışmalar yapılmış ve İsviçre Medeni Kanunu'nun örnek alınması karara bağlanmıştır. Bu kararın alınmasında hangisinin etkili olduğu söylenemez demiş bizlere. Baktığımız zaman Avrupa'da en yeni medeni kanundur. Kadın erkek eşitliğine önem vermiştir medeni kanun. Türkçe'ye çevrilmesinin kolay olması gibi bir neden olamaz arkadaşlar. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Sorunlara pratik, akılcı ve laik ve demokratik olması yer alıyor. Geldik 24'e. Yeni Türk Devleti'nde kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi hangi ilkeyle bağlantılıdır demiş. Cumhuriyetçilik seçme seçilme dediği için Cumhuriyetçilikte kadın erkek eşitliği olduğu için de halkçılıkla alakalıdır. Burada laiklikle alakalı bir durum söz konusu değildir. Cevap 1-2 oldu. Amerikan Kongresi'nin Türkiye'ye silah ambargosu koymasına neden olan gelişme hangi gelişmedir? Kıbrıs Barış Harekatı'dır arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ambargo koyuyor. 26'dayız. Hangisi 2. Dünya Savaşı sürecinde Türkiye'de yaşanan gelişmeler arasında yer almaz diye sormuş. Devletin ekonomiye müdahale olanakları genişletildi. Enflasyonda fiyatlarda artışlar yaşandı. Yeni vergiler konuldu. Varlık vergisi kanunu gibi. İş gücünün azalması vardır. Ama Milli İktisat Tasarruf Cemiyeti 1929 Dünya Ekonomik Krizi'nin etkilerini azaltmak amacıyla kurulmuştur. Cevap E şıkkı oldu. Geldik bir diğer soruya. Son sorudayız artık. Türk halklarının gönül birlikteliğini ve kardeşliğini güçlendirmek, ortak Türk kültürünü gelecek nesillere aktarmak ve dünyaya tanıtmak için 1993'te Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Türkiye tarafından kurulan oluşum nedir? Türksoy'dur arkadaşlar. Yani Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı'dır. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Evet, sizlerle birlikte 27 soruyu çözmüş olduk. İnşallah sizlere fayda sağlamıştır. Ekstra olarak benim yazmış olduğum OTA 15 denememizde almak isteyenler olursa şayet açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan temin edebilirsiniz. Değerli dostlar diyelim ve burada videomuzu sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize kolaylıklar diliyorum.